Merhaba arkadaşlar. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi tarihçiler tarafından Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Bunun nedeni nedir? Avrupa'yı siyasi, ekonomik ve kültürel yönden etkileyen sonuçların olması. Bunlar nedir? Bir, Rönesans'a zemin hazırladı. İki, derebeyliklerin yıkılıp merkezi krallıkların güçlenmesini sağladı. Üçüncüsü, coğrafi keşiflere neden oldu. Bunlara kısaca bakalım. Birincisi, İstanbul'dan İtalya'ya giden bilim adamları yanlarında eski Yunanca eserleri götürüp bunları İtalya'da Latince'ye çevirdiler ve Rönesans'a zemin hazırladılar. Rönesans on beş ve on altıncı yüzyılda İtalya'da başlayıp daha sonra tüm Avrupa'ya yayılan bilim, sanat ve edebiyat alanındaki gelişmelerdi. İkincisi, merkezi krallıklar Fatih'in kullanmış olduğu topları kullanarak derebeylerin, feodalitenin kalelerini yıktı. Böylece derebeylik son buldu, merkezi krallıklar güçlendi. Üçüncüsü ise e, İpek yolunun deniz bağlantısı, yani Karadeniz Akdeniz e, ticaret yolu Osmanlı Devleti'nin denetimine geçti. Avrupalı devletler yeni ticaret yolları bulmak için coğrafi keşiflere başladılar. Tüm bu sonuçlardan dolayı İstanbul'un fethi Orta Çağ'ı kapatır, Yeni Çağ'ı başlatır.